Şimdi nereden bakarsak bakalım hafta sonu bir de derbimiz vardı. Derbi Fenerbahçe'nin 1-0 üstünlüğüyle noktalandı ama ardından açıklamalar da kesintisiz bir şekilde devam etti. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek basın toplantısında Fenerbahçe'nin Başkanı Ali Koç'u hedef alan açıklamalar da yapmıştı. Hatta hani buraya gelsin bekliyorum filan gibi. Şimdi bu iddialar ve bu ifadelerle ilgili olarak da Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Can Gebetaş bizimle birlikte. Can Bey hoş geldiniz yayına.
Merhaba, teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Öncelikle başarınızdan ötürü tebrik edeyim. Hiç kuşkusuz çok önemli bir derbiydi ve 1-0'lık galibiyetle ayrıldınız. Ama devamında da Ali Koç'un sahaya gelişi ve orada Dursun Özbek'in kurduğu cümleler vardı. Buradayım bekliyorum gelsin gibi, birileri destekliyor mu Ali Koç'u gibi cümleler vardı hatırımda kaldığı kadarıyla. Siz ne söylersiniz Dursun Bey'in bu ifadeler üzerine?
Evet, yani ben öncelikle bir dün akşamdan bu yana hem bir olayları anlatmak isterim, hem de ilettiğiniz soruların da cevabını vermek isterim. Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe futbol takımımız son birkaç yıldır sistematik bir şekilde ötekileştirilme davranışlarına maruz bırakılıyor. Ama özellikle bu sezona ayrı bir parantez açmak gerekir. Fenerbahçe ötekileştirilen futbol sistemiyle büyük bir mücadele içerisinde. Sezon başından beri verilen verilmeyen kararlar, şampiyonluk yarışında geri bırakılma çabaları ya da rakibinin bir şekilde ittirilerek yarışın içerisinden tutulma çabaları. Bu durumlar o kadar net ve sarı ki aslında, yani bunları görmemek, bu doğrultuda yorumların altına imza atmamak sadece tuttuğu takımın penceresinden olayları yorumlayanların işi olabilir. Yani buna birkaç tane şey de örnek de verebiliriz. Örneğin hakem seminerinden sızan görüntüleri hatırlayın. Hakemlerin duygularına göre verdikleri penaltı kararlarına bakın. Dün akşam da tam bir yıldır Fenerbahçe camiası, Sayın Başkanımız ne diyorsa, nasıl haksızlığa uğradığımızı ifade ediyorsak ona yakışır bir sezon özeti olan derbi izledik. Hakem Arda kardeşler tüm otoritelerinde dün akşamdan beri hakem otoritelerine de bakıyoruz, gazetecilere de bakıyoruz. Çok önemli bir kısmının faul bile değil görüşünde birleştiği bir pozisyonda oyuncumuzu atarak takımımızı eksik bıraktı. Bakın 80 dakika 10 kişi futbol A takımımız sahada onurlu bir mücadele verdi. Futbolcularımız tabii ki takdire şayan bir mücadele verdi ve bunun Sayın Başkan tarafından takdir edilmesinin istenmesinden daha ne olabilir ki? Çünkü bu galibiyetin gerçekten bizim için önemi, camiamız açısından önemi çok büyük. Tabii Fenerbahçe Galatasaray'la defalarca kez karşı karşıya geldi. Tarihteki galibiyet sayılarına bakarsanız ezici bir üstünlükle de hala rakibimizin önündeyiz. Ama bu galibiyete dediğim gibi ayrı bir parantez açmak ve bu galibiyetin önemini ayrı bir şekilde belirtmek çok önemli. Çünkü bu galibiyet aslında bu sisteme karşı verilen bir mücadele sonucunda kazanan bir galibiyet. Dolayısıyla Sayın Başkanımız da camiamız da bu galibiyetin bilincindeydi ve oyuncularını tebrik etmek istedi. Bundan da daha doğal ne olabilir ki? Yani Sayın Ali Koç neden geldi diye Galatasaray Başkanı Dursun Özbek sürekli bugün yaptığı basın toplantısında onu sordu.
Hı hı. Evet.
Tabii ki futbolcularını tebrik etmeye geldi.
Can Bey,
Buyurun.
Can Bey çok güzel gidiyordu. Bozmak da istemiyorum ama süreyle ilgili de önemli bir sıkıntım var açıkçası.
Tabii. Çok
Şimdi Dursun Bey'in cümleleri ve bununla ilgili düşündüklerinizi de rica edeyim. Ondan sonrasında kapatmam gerekiyor çünkü.
Tabii hızlıca toparlayayım.
Lütfen.
Öncelikle şunu söyleyeyim, olayları da. Başkanımız oraya tek başına geldi. Böyle sanki 70-80 silahlı kişiyle gelmiş gibi bir hava oluşturmak son derece ayıp bir durumdur. Aynı zamanda büyük bir algı manipülasyonudur. Başkanımız soyunma odasına geldi. Soyunma odasına gelirken de taraftarlarımız burada tribünde yönetim takımı buraya getir tezahüratları da yapıyordu. Fakat biz takımımızı sahaya çıkarttığımızda taraftarlarımız oradan gitmişti. Biz de oradan bir galibiyet resmi çektirerek geri dönmek arzusundaydık. Fakat galibiyet resmi çektirmek için sahaya çıktığımızda Galatasaray Spor Kulübü'nün yönetici ve yetkilileri elimizden kulübümüzün bayrağını almaya çalıştılar.
Hı hı.
Siz bir kulüp için bayrağının ne anlama geldiğini çok iyi bilirsiniz. Bunu ayrıca söylemeye gerek yok.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla bu bayrağı gasp etme girişimi olmasaydı bu tasvip edilmeyen görüntüler asla ve asla ortaya çıkmayacaktı. Ben tekrar toparlamak ve ifade etmek isterim ki başkanımız öyle 70-80 kişilik bir grupla gelmiş de sanki orayı basmış gibi bir durum söz konusu değil. Dün bakarsanız Galatasaray Kulübü 40-50 kişi var dedi. Bugün 70-80 kişi var diyor. Biz iddialara cevap vermedikçe yarın herhalde bunu 90-100 kişiye kadar çıkartacaklar. Yani bu aynı algı manipülasyonlarını Covid döneminde seyircisiz oynanan bir maç için 300 kişi devletin talebiyle aldığımız kişilere yönelik de 5000 kişi aldı demişlerdi.
Peki.
Bütün maddi gerçeklerini de o zaman o dönemde ortaya koymuştuk. Bu da ona benzer bir kampanya, karalama kampanyası. Buna da müsaade etmeyiz. Gerçekleri tüm herkesin sizin aracılığıyla da bilmesini isteriz. Dolayısıyla böyle 70-80 kişi geldi vesaire vesaire. Bu bir mafya filminin senaryosunu mu anlatıyor yoksa dün benim de orada olduğum, birebir şahit olduğum konulara ilişkin mi yorum yapıyor? Açıkçası ben karar veremem.
Peki. Can Gebetaş, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız değerli görüşlerinizi, yaşananlara dair izlenimlerinizi aktardığınız için. Can Bey'i de uğurladık. Hızlıca toparlayalım, kapatalım. Madde maddemin gündemin sonuna geldik. Birazdan ana haber bülteni başlayacak. Kaçırmayın efendim.